Ümre'de yıl boyunca 15 milyon insan, sadece hacda 4 milyon insan işte bu topraklara koşuyor. Dünyanın bütün renkleri, bütün değişik coğrafyadan insan toplulukları Kabe'yi tavaf etmeye, namaz kılmaya, Allah'a kul olmaya, peygamberine ümmet olmaya, Müslümanlığın gerektirdiği hallere, Kur'an'ın emrettiği yerlere, gücünüz yetiyorsa mutlaka Kabe'ye, Mescid-i Haram'a haccınızı ifa etmek için gelin. İşte İslamiyet'in emirlerinden bir tanesi bu. Kur'an bunu emrediyor. Sağlık olacak, zenginlik olacak, hacca gidip gelecek kadar imkan sahibi olacak. İşte tüm dünya insanının, her Müslüman olanın hayalidir. Hacca gelmek, Kabe'ye gelmek, tavaf etmek, bu kadar hüccac, bu kadar ümreciyle beraber el açıp amin demek, Allah'a hamd etmek, şükretmek, kendisi, ailesi, ülkesi, dünya insanı için amin demek. İşte duanın merkezindeyiz, Kabe'deyiz, Altın Oran'dayız, Mescid-i Haram'ın tam önündeyiz. Hacda burada yolun karşısından diğer tarafa geçmek neredeyse yarım saati buluyor. O kadar kalabalık. Mahşer, mahşerin provasının yapıldığı makamdayız. İşte Kabe'nin maneviyatıyla iç içeyiz. Kur'an sesleri bir taraftan, Allah zikri bir taraftan, gönlü yaralılar bir taraftan, çoluk, çocuk, yaşlı, genç, kadın, erkek demeden herkes Allah ve Resulullah demeye geldi. Dua ikliminden Ramazan-ı Şerif'te el açıp amin diyen herkese selam olsun. Allah ziyaretimizi, ibadetimizi kabul etsin efendim.